Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün yani yaptım, el işine başladım. Yazma kenarı yapıyorum, iğne oyası. Arkadaşlar şu şekilde ben modelimi çıkarttım arkadaşlar. Bir kenar olarak şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde yaptım, boş durmayayım diye. Boş kaldığım zamanlarda araya bunu sıkıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz modelim bu şekilde iki renk halinde. Yazmam da böyle rengarenk çiçekli, morlu, kahverengili, işte şeyli, turunculu. Yeşilini yapacağım arkadaşlar şimdi. Ben öncelikle ipimi böyle biraz çekiyorum. Düz durması için. Yoksa böyle şey yapmasam düz durmuyor. Şu şekilde kesiyorum iğnemi. Takıp arkadaşlar yeşilini yapacağım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok. Şöyle. Yaptım bir kenar dedim. Hiç boş durmaktan iyidir. Araya sıkıştırdım onu işte. Bir günde falan yaptım o bir kenarı. Bir akşam otururken. Şöyle. Şu şekilde. Böyle alıyorum ben. Şu şekilde kıvırıyorum. Zürafa yani kenarını kıvırarak yapıyorum. Ben önceden zürafa çekmiyorum. Hepsi birden gidiyor. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. İğne oyasını ben kendim öğrendim arkadaşlar. Önceden bir komşum vardı benim. O komşum bana zürafa yapmasını öğretmişti. Ondan sonra zürafa yapmayı öğrenince dedi, zaten çiçekler de dedi yapılır dedi. Ben de bakarak internetten işte YouTube'dan bakarak kendi kendime açtım. İzledim. Yani kendi kendime öğrendim daha doğrusu. Yani bir kötü oldu. Yani bir sürü şeyler hani şeyler yazmalar falan kenarına yapardım böyle parçalar halinde. Hani söke daha söke daha öğrendim. Böyle hani insan yapmayacağı bir şey yok azmedince, başarırsa yani. Dedim bu şekilde öğrendim. Tığ da yapabiliyorum arkadaşlar. Başındaki oyaları falan hep kendim yapmıştım ama artık iğneyi şey yapınca tığı fazla şey yapmıyorum yani. İğne daha zevkli gelmeye başladı bana. Tığdan daha kolay. Hani bilenler için.
Yaptığım için kolay geliyor. Yapamasam bana da önceden zor geliyordu. Şimdi ama artık alıştım. Artık yapabiliyorum şükür. Her modelde yani yavaş yavaş kendimi geliştiriyorum bu konuda. Hani yapamam diye bir şey yok. Mutlaka herkes yapar ama biraz çaba sarf etmek gerekiyor. Her şey bir anda güzel olmaz. Benim diyorum ya bir sürü yazma kenarı, hani bir tane şeyim vardı böyle. Nedir? Bezim vardı. Örnek bezi. Onu hani tahtaya yazı yazarsınız karalar karalar. Onu da hep söktüm, diktim, söktüm, diktim. O olmuş mu, bu olmamış mı? Bu şekilde yaptım. Şimdi de yani güzel yaptığımda söylüyorlar yani görenler. Yapıyorum da. Hoşuma gitmese zaten hemen keserim. Hiç yani şey yapmam. Güzel durmazsa. Sizler neler yapıyorsunuz? <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kelebeğini yaptım. 3 çiçeği. Şu şekilde. Şimdi şöyle devam ediyorum zürafayla. Sonra çiçeğini göstereceğim.
Evet, ben de şimdi annem el işi yaparken içmesi için ona Nescafe'yi yaptım. El işi yaparken içmesi için güzel güzel böyle bir şey yapmak istedim. Evet, şimdi annemin yanına geldik. Anneciğim.
Aa Sude, ne yaptın sen?
Anneciğim, sen çalışırken içmen için.
Ay kızım benim, çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek anneciğim? Afiyet olsun.
Şöyle koyayım. O biraz soğuya dursun. Ben modelimi şimdi başladım. Altını yapmıştım ya.
Evet.
Şimdi şu şekilde şuradan öyle modelimi böyle böyle. Şimdi buraya 13 tane pırpır yapacağım. 13 tane doldurunca böyle bu şekilde. Bunlar 13 tane olacak. Şekil.
Böyle. Evet, bakalım nasıl yapmışsın kahveyi. <laughs> Evet, çok güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun anne.
Şimdi ben arkadaşlar 13 tane şeyimi yaptım. Şimdi dönüyorum. Sonra içine küçük böyle bir boş alıyorum şöyle. Sonra içine küçük küçük zürafa yapacağım. Şu şekilde. Sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Hepsini tek tek zürafa gideceğim 2 tane. Şöyle.
Aralarına boşluk bırakıyorsun.
Yok, hepsini alıyorum. Arada kendi şey yapıyor. Şöyle küçük küçük kanat zürafaya. Şöyle. Bak şöyle. Buradan alıyorum. Yani yapanlar için, hani eli alışkın olanlar için kolay. Ama ilkten tabii zor oluyor. İlk başlayanlar için hani tutturması bayağı bir şey yapıyor. Ben 2-3 senede falan ancak hani kendime elimi düzelttim. Ama çok uğraştım. Sürekli yaptım, sürekli. O zaman alışıyor insan. Böyle devam ediyor. Sonuna kadar bu şekilde gidecek. Yani yapmak isteyenler hani yapamam demesin hiçbir zaman. İnsan istedikten sonra hiçbir şey yapamayacağı hiçbir şey olmaz bence. Şimdi yaptık, tekrar dönüyoruz böyle. Sonra yine aynı şekilde zürafa yapıyoruz buraya. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle iyice sıkıştıracağız dibinden. Bakın. Böyle sıkıştırdım, güzel duruyor. Şu yaptığımız ipleri şu şekilde ön üstüne geldik. Bakın arkadaşlar nasıl güzel duruyor. Düz şekilde. Şimdi burayı 4 tane şu şekilde.
Aynı yerine içine yani. 4 tane yapıyorum. Pırpır. Şöyle. Şimdi şunu şöyle iğneyle tek tek içinden alıyorum, tek sıra halinde şöyle. Şimdi ipimizi böyle yapıp içinden geçiyoruz şöyle. Bakın.
Şekil çıkıyor.
Aynen. Model ortaya çıkıyor. Şöyle de içinden tekrar yapıyoruz şöyle. Küçük yine uç yapıyoruz böyle.
Anneciğim bu da çok zaman alıyormuş.
Aynen. Ama zevkli yapması. Yani bu da böyle sürekli sonuna kadar. Bu da böyle gidecek. Model. Yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa kesinlikle tavsiye ederim yani. Harika bir model çıkıyor ortaya. Kahve eşliğinde de el işi yapmak çok zevkli oluyor.
Dedim anneciğim şimdi sen konuşuyorsun, yoruluyorsun. Dedim bir yapayım.
Ay ellerine sağlık.
Hep sen mi bana yapacaksın yani?
Değil mi?
Evet.
Birazcık da sen.
Birazcık da ben yapayım.
Aferin düşünceli kızım benim. Şöyle. Pırpırlarımızı yapıyoruz. Sen de yaparsın belki Sude.
Öğrenirsem evet.
Bana çektiğinde öğrenirsin.
Öğrenirim anneciğim daha.
Şimdiki kızlar mı? Sanmıyorum. Şimdiki kızlar yapmaz. Çeyiz nedir bilmiyorlar. Bizler eskiden dantel yapardık. Hani kanepçe falan işlerlerdi ama ben onu hiç beceremedim, yapmadım da. Onu bilenler vardı. Ben dantel biliyordum. Havlu kenarı. Şimdikiler geldik. Şuraya da banalım.
Şöyle. Şöyle iyice de sıkıştıralım. Modelimiz bu şekilde. Şöyle güzel bir model oluştu. Şu beyazını yapmadım. Ortadaki küçük şey var. Evet arkadaşlar, görüşürüz.